Namazı olmayanın dini yoktur. Dinde namazın yeri bedende başın yeri gibidir. Bir beden için baş ne anlam ifade ederse bir kişi için namaz da o anlam ifade eder. Mesela bir insanın başını kesseniz beden ayakta durabilir mi? Mümkün değil. Patır patır bütün azalar dökülür. Bir insanın namazını alıverin, onun ne dini ayakta kalır ne de imanı. Bir beden için baş neyse bir din için namaz da odur. Namazı olmayanın da dini yoktur. Yemeği ihmal edebilirsiniz. Uykuyu kaybedebilirsiniz. Dinlenmeyi, istirahatı, su içmeyi unutabilirsiniz, ihmal edebilirsiniz ama namazı asla. Çünkü namaz dinde, bedende başın yeri gibidir. Bir beden için baş ne anlam ifade ediyorsa bir din için namaz da o anlam ifade